Hepinize güzel bir gün diliyorum. Bugün biraz siyaset ve on dört Mayıs seçimlerini konuşalım istedik. on dört Mayıs seçimlerine giderken siyasette veya seçim tarihinde bazı ilkleri yaşıyoruz. İşte çoklu partilerin bir araya geldiği ittifaklar, küçük partilerin ön plana çıkması, İstanbul ve Ankara gibi iki büyükşehir belediye başkanlığının ön planda olması, Cumhurbaşkanlığı yardımcılıkları sayısı, mitinglere liderlerin dışında çoklu katılım, işte belediye başkanları gibi ve bol vaatler, düzenlemeler, bunlar on dört Mayıs seçimlerinin ilkleri olarak şu an karşımıza çıkan e, olaylar, gelişmeler, bu arada istifalar, yeni kurulacak ittifaklar veya işte katılımlar, bunların her biri her gün yaşadığımız ve on dört Mayıs'a kadar da yaşayacağımız olayların göstergesi. Hani siyasette bir söz var ya, yirmi dört saat bile çok uzun bir süre. Herhalde on dört Mayıs'a kadar daha çok şeyler yaşayacağız, göreceğiz. Tabii ümit ediyoruz ki demokrasi içerisinde milletimizin iradesinin, tercihlerinin, e, sağduyu içerisinde sandığa yansıması ve demokrasimizin kazanmasıdır. Bu seçimlere giderken bir de dikkatimizi çeken, e, olay çok fazla aday adayının ortaya çıkmış olması. Bazen arkadaşlarım bana takılıyorlar. Ya sen aday adayı olmadın mı diye. Ben de diyorum ki benim dışımda herkes aday adayı. E, aday adaylarını, e, öncelikle medeni cesaretleri dolayısıyla tebrik ediyorum. Kimisi ismim duyulsun, yatırım olsun diyor. Kimisi diyor ben de bu işi yapabilirim diyor. Kimi milletvekilleri ben bu işi yaptım, çok sevdim, yine yapabilirim diyor. Kimisi diyor ki bilgimle, tecrübemle, görgümle, e, ülkeme, milletime hizmet etmek istiyorum diyor. Dolayısıyla umarım aday adayları kendi isteklerini, hedeflerini ve amaçlarını gerçekleştirebilirler. Tabii burada önemli olan halkımızın istediği, halka mal olmuş, gerçekten halkın içinden gelen, halkın sorunlarını çözebilecek, halkla her zaman iç içe olabilecek, gerçekten bilgisi, tecrübesi ve görgüsüyle milletin vekili olabilecek kişilerin, e, mecliste yer almasıdır.
Bu konuda da işte partiler çeşitli yöntemler deniyorlar. Teamül yoklaması, e, genel merkezde görüşme ve bazen de deniyor ki işte son kararı e, liderler veriyor. E, çeşitli kriterler, bölgesel farklılıklar, e, yeri geliyor işte o kişinin, hani bunu tırnak içerisinde söylüyorum, e, kökeni, mezhebi, bürokratik geçmişi, toplum içindeki yeri, birçok kriterler dikkate alınarak e, aday adaylıktan adaylığa dönüştürülüyor. E, önemli olan gerçekten bilgisi, görgüsü ve tecrübesiyle e, ülkemize hizmet edebilecek, milletimizin sorunlarına çözüm üretebilecek ve milletimizin mecliste sesi olabilecek kişilerin e, mecliste yer alması, milletin vekili olmasıdır. on dört Mayıs seçimlerine giderken e, ülkemizin e, bir demokratik yarış içerisinde olmasını, e, karşılıklı görüşlere, fikirlere saygı gösterilmesini ve gerçekten hak edenin bir demokratik olgunluk içerisinde seçilmesini ve seçimlerin e, sandık güvenliği başta olmak üzere başarıyla sonuçlanmasını arzu ediyoruz. Umarız on dört Mayıs seçimleri ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olur. Hepinizi e, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.